Öğretmen beşinci bölümde bomba olayları sizler için kaptık geldik.
Ne bağırıyorsun lan, sağır mı var?
Diziler bildiğiniz üzere iki hafta veya bir ay süre geçtikten sonra yayınlanacak. Korona bitirdin bizi ulan puş. Videoya geçmeden önce lütfen destekleriniz için abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoya dislike atıp çıkmayın. Aksi takdirde korona morona.
Lan korona morona koyarım senin oraya burana siktir bok.
İlk olarak beşinci bölümde Zeynep Akif ile ilgili anılarını hatırlayacak. Hatırlaması ardından Akif'i tekrardan arayacak ve Akif ona gerçekleri final bölümünde anlatacak. Yani herkes tamamen tüm gerçekleri biz dahi final bölümünde öğreneceğiz. Öğretmen fena ters köşe uygulayan bir dizi. O yüzden bu bölümde Akif Hoca bayılması ardından gerçekleri hemen ard ardına saymayacak öğretmenlere. Ne öğretmenlere ulan korona kafamı karıştırdın, öğrencilere gerçekleri hemen anlatmayacak.
Ne diyorsun lan? Ne bağırıyorsun lan, sağır mı var?
Sen bağırıyorsun lan hayvan!
Akif Hoca ayıldıktan sonra öğrencilerine şunu diyecek. Sadece bir öğrencisinin tüm öğrencileri tarafından, yani onlar yüzünden intihar ettiğini anlatacak. Rüya sizin yüzünüzden intihar etti diyecek. Ders verecek onlara. Hayat dersi vermek istediğini anlatacak. Akif öğretmen hapse girecek mi sorularını aldım. Akif Erdem müdür sayesinde hapse girmeyecek. Yani dizi mutlu bir sonla bitecek. Bunlar daha önceden planlanmış olmalı. Benim tahminim bu yönde. Zeynep'in derin senaryosu işlenecek bu bölümde. Şu anki dizi piyasasında sıkılmadan izlediğim diziler arasında hatta favori dizim diyebilirim Öğretmen. Öğretmen fenasın, başa belasın yeğenim ya. Öğrenciler okuldan ilk on bölüm çıkamayacak. Yani onuncu bölüme kadar öğrenciler sınıfta. on bölüme kadar neler olur? Tahtayı kim kırdı? Duvarı kim boyadı? Gibi gizemli çözümlere girilmezse şaşırmam. Senaryo zaten kısıtlı. Şimdilik analizimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şu an çok ciddi bir dönemdeyiz. Lütfen evde kalmayı unutmayın. Diğer analizde görüşmek dileğiyle. Koronavirüs İran'a gelirse.
Ülkenizi yok etmeye geldim.
Koronavirüsün Çin'deki tepkisi.
Tüm dünyayı ele geçireceğim. Boku yediniz.
Eğer koronavirüs Türkiye'ye gelirse.
Sizi de bitirmeye geldim.
Sen kimsin lan?
Ben koronavirüs.
Lan korona morona koyarım senin oraya burana siktir bok.